Herkese merhabalar. Cümlede anlam konusunu öğrenmeye başlıyoruz Tonguç'um. LGS'de bu konudan en az iki soru geliyor.
Önemli yani hocam.
Evet, önemli dolayısıyla. Dolayısıyla bugün bu konuyu da güzel bir şekilde öğreneceğiz. Geçen seneki sınavda biliyorsun ki 2021 LGS'de yani herhangi bir şekilde dil bilgisi sorulmadı. O yüzden bu konudan daha fazla soru geldi ama normal LGS'lerde yani yazım kurallarının, noktalama işaretlerinin veyahut da işte fiilimsinin cümle ögelerinin geldiği LGS'lerde bu konudan da en az iki soru geliyor. Öznel nesneli zaten biz ilkokul kaçta öğrendik?
Anaokulunda öğrendim hocam.
Anaokulunda mı öğrendin sen? Çok güzel. Bence diyebiliyorsak öznel cümleydi. Eğer bence diyemiyorsak nesnel cümle oluyordu. Bunları zaten biliyoruz. Neden sonuçta olan olmuş, biten bitmişti. Yani bak olmuştu ve bitmişti. Kar yağdığından yollar kapanmıştı. Koşul sonuçta kar yağarsa yollar kapanıyordu. Yağmazsa kapanmıyordu. Amaç sonuçta ise bir amaç vardı, bir istek vardı ama sonuç belli değildi. Mesela yollar açmak için araçlar gel dediğimizde yolların açılıp açılmadığı belli mi Tonguç'um?
Belirsiz hocam.
Belirsiz. İşte bugün bunları öğreneceğiz. Güzel örnekler çözeceğiz. Aynı zamanda cümlede duygular ve kavramlara bakacağız. Bunlar da hepsi çok çok önemli. Bilhassa varsayım.
Çok karıştırılıyor hocam.
Varsayım birçok öğrenci karıştırıyor ama esasında çok basit. Bak, yarın sinemaya gidebiliriz. Yarın sinemaya gidebilirler. Belki yarın sinemaya gideriz. Bu cümleler tahmin cümlesi oluyor. Ama diyelim ki yarın sinemaya gittik. Varsayalım ki yarın sinemaya gittik. Tut ki yarın sinemaya gittik dersek işte bunlar ne oluyor?
Varsayım cümlesi oluyor.
Harikasın. Varsayım cümlesi oluyor diyorum. Tebrik ediyorum seni Tonguç'um. O zaman şimdi LGS kampımıza gümbür gümbür ilerlemeye devam ediyoruz. Ve bugün sizlerle birlikte LGS kampında Türkçe konusunu güzel bir şekilde öğrendik. 0'dan 8'e sözelden, taktikliden, Dinamo'dan ve Soru Bankası'ndan mutlaka sorularımızı çözmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar en önemlisi nedir Tonguç'um?
Türkçe eşittir paragraf.
Harika söyledin. Türkçe eşittir paragraf. Dolayısıyla paragrafta son noktadan, paragrafons'tan ve paragrafondan da paragraf soruları çözmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunların hepsini güzel güzel yaptığınızda zaten LGS'de Türkçeyi inşallah hepsini doğru yapacaksınız. Hadi bakalım o zaman şimdi videomuza başlayalım. Arkamıza yaslanalım ve dersimiz başlıyor Tonguç'um. Hadi bakalım. Öznel nesnel yargıyı zaten biliyoruz. Duygu, yorum, tahmin, söz sanatı gibi şeyler öznel cümlelerde var. Mesela bu kalem çok güzelmiş dediğimizde öznel cümle. Ama kanıtlanabilir, kişisel olmayan, yorum içermeyen cümlelerde nesnel cümle. Bu kalemin beyaz renk bir kapağı vardır. Net bir şekilde nesnel bir cümle. Burada anahtar kavramımız bence sözcüğü. Bence sözcüğünü bilirsek öznelle nesnel arasındaki farkı anlayabiliriz. Bu araca kırmızı çok yakışmış. Bence. O zaman öznel bir cümle. Bu aracın tasarımı iyi değil. Bence. O zaman öznel bir cümle.
Bence bu aracın tasarımı iyi değil.
Ha, bu bence olduğu için öznel oluyor. Bu araç çok güzel. Bence diyorsan öznel. Ama aracı kırmızıya boyamışlar. Bence. Ne sence? Sen zaten kırmızı.
Bence aracı kırmızıya boyamışlar.
Saçma baksana <laughs> kırmızı zaten. Sence demene gerek yok. Bu araç ABD'de üretilmiş. Belli. Bu araç benzinle çalışıyor.
Nasıl belli hocam? Nereden anladınız?
Yani bunu ispatlayabilirsin. Amerika'da üretilmese bile, başka bir ülkede üretilse bile bu sence ya da bence olan bir şey değil. Dolayısıyla bunlar nesnel cümleler, bunlar ise öznel cümleler. Bence'yi koyuyorsun, öznel cümleyi buluyorsun. Şimdi gel yeni nesil bir soruya bakalım. Öznel yargılar kişiden kişiye değişebilir. Nesnel yargılar ise kanıtlanabilir özelliğe sahiptir. Hangisi nesnel bir yargıdır? Boğaz'ın göz alıcı güzelliği turistleri büyülüyor. Bence. Bak göz alıcı güzellik diyor, bu öznel bir cümle. Yazarın etkileyici anlatımı okurları kitaba bağlıyor. Etkileyici anlatım diyor, bu öznel bir cümle.
Tarihi Safranbolu Evleri 1994'te UNESCO Dünya Miras Listesi'ne alındı. Bu bence değil. Bu nesnel bir cümle ve bu sınavda çıkmış bir soru. Ve yine üstte de yeni nesil soru olduğu için ön bilgiyi vermiş. Ünlü sanatçı, ünlü kime göre ünlü? Bayram nedeniyle halka muhteşem bir konser verdi. Muhteşem mi? Sana göre muhteşem, bana göre muhteşem olmayabilir. Şimdi bir de cümlede anlam ilişkilerinde neden sonuç, amaç sonuç, koşul sonuç ve karşılaştırma var. Bak Milli Eğitim Bakanlığı ne diyor? En çok bunları sorduk diyor. O zaman biz de bu kısma dikkat edeceğiz.
Aa, Milli Eğitim Bakanlığı bu mu hocam?
Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'nın kafasına bakan bu değil. Bakanlıktaki yetkililerin oluşturduğu bir enerjinin yansıması bu. Şimdi, evet, sinerji.
Sinerji hocam.
Şimdi anahtar kavramlarımız burada da neden ve niçin sözcükleri Tonguç'um. Neden sonuç. Ayağı kaydığından düştü. Bu bir neden, bu da sonuç. Ayağı kayınca düştü. Bu bir neden, bu da bir sonuç. Ayağı kaydığı için düştü. Bu bir neden, bu da bir sonuç. Ayağının kayması ile düştü. Bu bir neden, bu da bir sonuç. Peki ben bunu niye yazdım Tonguç biliyor musun? Kaydığından, ınca, dığı için, masıyla gibi ifadeleri gördüğün zaman burası değişebilir. Ama bunlar genellikle vardır. Bu neden sonuç cümlelerin ifadesidir. Ve neden sonuç cümlelerinde genellikle böyle bir bak düştü diyor. Sırt üstü düştü. Bak görüyor musun? Bir üzüntü ifadesi vardır. Amaç sonuç cümlelerinde ise anahtar kavram hangi amaçla sözcüdür? Bir iş hangi amaçla yapılıyorsa onun amaç sonuç cümlesi olduğunu bileceksin. Mesela ilaç almak için eczaneye gidiyorum. İlaç almak üzere eczaneye gidiyorum. İlaç alayım diye eczaneye gidiyorum. Burada da anahtar kelimelerimiz için, üzere ve diye. Bak buradaki anahtar kelimelerimiz dığından ınca dığı için ve ması ileydi. Burada ise için, üzere ve diyeyi görüyoruz. Ve genellikle amaç sonuç cümlelerinde bir istek, bir plan, bir hedef olduğunu bilmelisin. Koşul sonuç cümlelerinde ise anahtar kavramımız sa, se. Sa, se'yi gördüğün zaman bunun bir koşul sonuç cümlesi olduğunu bilebilirsin. Bu dersi iyi dinlersen yani sa, se sınavda başarılı olursun. Taktikleri uyguladı mı hedefine kolayca ulaşırsın. Burada da m ve s'ye dikkat edeceğiz. Bazen şöyle cümleler de olabilir. Sana kitabı veririm ama yarın geri getireceksin. Bak veririm ama yarın getireceksin. Veyahut da sana kitabı geri getirmek üzere geri verebilirim dediği zaman burada da koşul cümlesi olduğunu bilebiliriz.
Şart koşuyor yani böyle.
Karşılaştırma cümlelerinde ise hep iki şey arasında, hep iki şey arasında olduğunu bileceğiz. Ve anahtar ifadelerimiz ise en, en demek birisi en iyi diğerleriyle karşılaştırıyor. Veyahut da daha yine iki kavram arasında. Veyahut da kadar, senin kadar. Veyahut da işte aynı. Veyahut da ise, bunları gördüğün zaman bunların da anahtar ifade olduğunu bileceksin. Kırmızı vazo diğerinden daha sade dediğimizde bir karşılaştırma var. Kırmızı vazo diğerine göre uzun dediğimizde burada bir karşılaşma var. Soldaki vazo geniş, sağdaki ise dar dediğimizde burada gördüğün göreler, dahalar, iseler bizi karşılaşmaya yönlendiriyor. Numaralanmış cümlelerin hangisine neden sonuç ilişkisi vardır diyor. Bakalım. Küresel ısınma dünya ekosisteminin ısı ortalamasının artmasıdır.
Bu bir tanım cümlesi. Küresel ısınmayla dünyada iklimler değişmeye başlamıştır. Ha, bu öyle sıradan bir sorun değildir.
Bunun nedeninde böyle olmuş demeye çalışıyor hocam.
Önlem alınmazsa yakın bir gelecekte dünyanın pek çok bölgesinde kuraklık, açlık ve susuzluk yaşanacak diyor. Bak şimdi. Küresel ısınmayla
Küresel ısınma nedeniyle sonuç olarak dünyada iklimler değişmeye başlamıştır.
harikasın diyoruz ve geçiyoruz. Kavramlar ve duygulara bakalım. Bu da en çok sorduklarımız, yine Milli Eğitim konuşmaya devam ediyor.
Aa hocam çok güzel olmuş bu gerçekten de.
Tanım, uyarı, öneri, tahmin, önyargı, varsayım, onaylama, küçümseme, beğeni, pişmanlık, yakınma ve şaşırmayı görebiliyoruz. Bak şimdi. Tanımlamada anahtar kelimesi şu Tonguç'um. Nedir? Bu nedir sorusunun cevabı tanım oluyor. Kalem yazma ve çizme işlerinde kullanılan araçtır.
Doktor bu ne?
Kalem nedir? Yazma ve çizme işlerinde kullanılan araçtır. Bu tanım. Uyarı, burada ise bir parmak sallama göreceksin. Böyle uyarı. O zaman çimlere bas.
Sessiz olunuz.
Bak sessiz olunuz. Ödevini yapınız. Bunlar parmak sallama. Öneri ise burada ise öneri ise Tonguç'um tavsiye.
Burnundan getiririz.
Yani babacan tavsiye. Tablo işi duvara assan daha iyi olur. Yani daha iyi olur. Bir tavsiye. Tahmin ise burada kafadan atıyorsun. Sallıyorsun yani. Kafadan atmadan kastımız geleceğe dair bir şeyler hakkında bir fikir yürütüyoruz. Babam şu anda işe varmıştır. Yani tahmin ediyorum. Kafadan atıyorum. Öyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Ön yargı ise esasında kötü bir şey.
Hocam ön yargıları parçalamak atomu parçalamaktan daha zor demiş bir ünlü düşünür.
Evet, ön yargı. Evet, ön yargı ise önceden bir yargıda bulunmak. Esasında biz buna cahillik de diyebiliriz. Çok kötü bir şey. Ön yargı genelde cahillerde olur. Bu diziyi kimse izlemez. Nereden biliyorsun? Belki de izleyecekler. Senin ön yargın bu. Olumsuz bir ön yargı besliyorsun. Bazen olumlu da olabilir.
Bu ders bitmez.
Mesela bu yanlış bir şey. Bitecek birazdan, bitecek sonuçta son 40 dakikamız dersin bitmesine. Varsayıma baktığımızda ise burada ise tut ki, diyelim ki, varsayalım ki, öyle olduğunu kabul edelim gibi şeyler var. Yani burada ise Tonguç evladım benim hayalcilik var. Hemen bakalım.
Tut ki yaz tatili 12 ay olsun.
Gerçekten süper fikir olur. Tut ki çok zengin oldun, ne yaparsın? Zengin değilsin de hayal kuruyorum. Onaylama ise tamamdır ifadesini hissedeceksin onaylamalarda. Tamamdır.
İnsan olsaydın ne olurdun?
Mesela tut ki tabloyu bu doğru asman iyi olmuş. Bak tamamdır, bu tamam olmuş diyorsun ve onaylıyorsun. Küçümseme ise bir kibir Tonguç'um. Bu çok kötü bir şey. Sen bu işlerden ne anlarsın? Üf, bunu da sen mi yapacaksın? Sen mi bu soruyu çözebileceksin dediğimiz zaman küçümseme olmuş oluyor. Beğeni ise zaten her zaman Instagram'da, sosyal medyada yaptığım şey güzel gördüğün şey.
Like atıyoruz.
Cep telefonu dedim böyle olur. Beğeniyorsun. Pişmanlık ise kafayı duvara vurma. Burada ise hep anahtar kelimemiz keşke olabiliyor. Yani sen cümleyi okuduğunda bir keşke ifadesi diyorsan bu pişmanlık. Keşke soru çözme taktiklerini öğrenseydim dediğinde
Keşke birazcık akıllı olsaydım.
yani keşke. Yakınmaya baktığımızda ise burada Tonguç evladım benim bir şikayet var ve mutsuzluk var. Bir evde bu kadar dağıtılmaz ki diyor, bak şikayet ediyor. Şaşırma ise direkt ne oluyor ya diyebilirsin.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya diyorsan cümlede bu şaşırma cümlesi.
Kardeş burada bir olay mı var?
Birden birden karşımda öğretmenimi görmeyeyim mi? Ne oluyor ya? Şaşırdım. Şimdi gel yeni nesil bir soruya bakalım. Bu cümledeki numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi yanlıştır diyor.
Kitap bir bilgi hazinesidir. Tamam. Birinci cümlede tanım söz konusudur. Kitap okuyan kişilerin diğerlerine göre daha güzel konuştuğu söylenir. İkinci cümlede karşılaşma vardır. Bak göre daha güzel konuştuğu söylenir. Bunun ne kadar doğru olduğunu hayatın içinde insan daha iyi anlıyor. Bunun ne kadar daha iyi anlıyor. Keşke ben de zamanında çok kitap okusaydım. Bak, keşke diyor. O zaman burada da bir pişmanlık var. Ama bir de tanım vardı. Üçte ise bir tahmin dile getirilmemiş. Bunun ne kadar doğru olduğunu hayatın içinde insan daha iyi anlıyor derken burada bir yorum cümlesi yapmış ama bir tahminde bulmamış diyebiliriz. Artık konumuzu bitiriyoruz. Kesin olarak çıkarılabilecek yargılarda ise örtülü anlama dikkat etmen lazım. DDA bağlaçları, kişi isimleri ve diğer özel bilgiler, tarihler, zamanlar çok çok önemli. Bak bunu sınavlarda soruyorlar. O yüzden buraya çok dikkat etmelisin Tonguç'um. Şu anda LGS'lerde gelen bir soru tarzına bakıyorsun. 1998'de Çanakkale'deki Troya Antik Kenti de UNESCO Dünya Miras Listesi'ne alınmıştır. Bu cümleden aşağıdaki hangisi kesin olarak çıkarılır demiş. Çanakkale dünyanın her yerinde tanınmaktadır. Şimdi böyle bir şey yok. Çanakkale'deki ünlü Troya kenti diyor. 1998'de UNESCO Dünya Miras Listesi'ne birden fazla yer eklenmiştir. 1998'de Çanakkale'deki ünlü Troya Antik Kenti de UNESCO. Ha bak.
Aa evet hocam.
Bir şey, bu çıkarılabilir. Çanakkale'deki tarihi eserler Troya Antik Kenti'ndeki kazılardan çıkarılmıştır. Hayır, hepsi oradan çıkarılmıyor ki, böyle bir şey çıkmaz. UNESCO Dünya Miras Listesi uygulamasını 1998'de başlatmıştır. Hayır, ondan önce başlatmış olabilir. Dolayısıyla burada kesin olarak çıkarılacak bilgimiz Bursa seçeneği. Ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla.
Teşekkür ederim hocam.